Gözlerimden sel gibi yaş olup akıyorsan, gitmek istemiyorsan kime ne? Gecemde yıldız gibi meçhule kayıyorsan, kaderini çizdiysen kime ne? Basarım ben bağrıma koca koca taşları, hıçkırarak ağlarım kime ne? En acı zehirlerle sararım ben yaramı, avuturum gönlümle kime ne? Umrumda mı ki dünyanın, umrumda mı ki kimsenin, varmış yokmuş ben kime ne? Umrumda mı ki dünyanın, umrumda mı ki kimsenin, ben benim bu kaderim kime ne? Gidene kal denilmez, gönül bu doymak bilmez. Açımmışım tokmuşum ben kime ne? Sevilmemiş, sevmemiş, bir gönle girmemişim. Güzellik zorla olmaz kime ne? Basarım ben bağrıma sabır denen taşları, anılarla yaşarım kime ne?
En acı zehirlerle sararım ben yaramı, avuturum gönlümü, kime ne? Umrumda mı ki dünyanın, umrumda mı ki kimsenin, varmış yokmuş ben kime ne? Umrumda mı ki dünyanın, umrumda mı ki kimsenin, bu benim kaderim, kime ne?